Jet. Ben entry'lerim dalmadan dalmam hiçbir yere bu saatten sonra.
Reis öldü.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Bu senin için kardeşim.
Dolduruyorum.
Spike.
Titriyecekler.
Eyvallah Sage dayı.
Kardeş, biz dayı değiliz.
O da durdu, şahitleri bak, görüyor musun?
İleri var.
Şimdi bak bana, bak bana. Hadi Allah'a emanet.
Bomba dostum yolda.
Gözlerini kapatalım.
Oy bala bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Dikkat dikkat. İzini buldum.
Ne görecekler?
Herifi kör vurdum, şansa amına koyayım, herif çıldırdı. Ya oğlum yine bak A, A site yine orospu çocukların istilası altında. Odin mi almışlar lan?
Aynen ya, Odin çekmişler vatan hainleri.
Onları karım yapacağım bak.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Üçü devre dışı.